Evet, gördüğünüz gibi çukur bölgeleri ya da daha önceden atmış olan zehirli bölgeleri epoksi macunla düzleştiriyoruz ki tekne son kat zehirlisinde tabancayla atılmış gibi yüzey yakalayalım. O yüzden bu bölgeler hepsi çukur olduğu için sıfır hale getirildi epoksi macun kullanılarak. Aynı zamanda gövdede de gördüğünüz gibi su kesiminde küçük küçük yerler eski zehirli attığı için en son kata efekte etmemesi için epoksi macun yapılıyor. Sonra üzerine astar, astardan sonra 2 kat zehirli, su kesimleri 3 kat zehirli.
Normal kazılması gerekiyor şu anda. Tekneyi de yeni aldığım için. O yüzden bu sistemi yapıyoruz. Normalde macun çekmiyorlar yani şeylere ama kimse çekmiyor.
Kazınması lazım.
Fakat biz zemin güzel gözüksün diye
Başkaları yaptığı zaman o atmış zehirlilere hiç macun çekmeden işlem yapıyorlar. Direkt zehirliyi üstüne boyuyorlar. O yüzden en son atılan katta yine o gözüküyor, o leke. O iz.
olmasın diye. Yoksa herhangi bir Zararı yok tabii ki ama görüntü olarak
Yani iz olmasın diye, işçilik güzel gözüksün diye, bir de yani yararı da var. Sonuçta bir uygulama yapılıyor oraya. Hız bakımından daha az pürüzlü oluyor ve daha hızlı gidiyor. Evet, bilmeyenler için söylüyorum. Biraz önce konuştuğumuz güzel insan, <laughs> çalışan insan benim babam oluyor. Babam ismi Arif, soy ismi Çalışkan. Yaklaşık 34 yıldır bu işle uğraşıyor. Hani bilginiz olsun. Eğer ki zehirli işiniz varsa ve hani daha önceden Arif Çalışkan'ı denemediyseniz bence denemeniz lazım. Bir farkı görmeniz lazım. Evet. Arkanın tüm işlemleri bitti. Şöyle salmayı da gösterelim size. Şöyle.
zehirlinin markasını değiştirdiğimiz için astar atmamız gerekiyor takoz yerlerine. Direkt zehirli atarsak tutmaz. O yüzden primer atmamız gerekiyor.
Sonra?
Sonra arkasından 10 dakika bekleyip birinci katı, 10 dakika bekleyip ikinci katı, gerekirse 3 kat zamanımız varsa. Ama normalde 2 kat.
İyi, ben de bu arada yemeğimi yerim.